Gelmiş geçmiş en tehlikeli oyuncak. Normalde bir oyuncağın tehlikeli olmasını beklemeyiz. Ama tehlikeyi tanımlayamamışsak oyuncaklar bile çok tehlikeli olabilir. Yıl 1950, yer Amerika Birleşik Devletleri. Radyoaktivitenin sağlık için yararlı olduğu düşünülen yıllar. Radyumlu damacanalar, toryumlu diş macunları, radyumlu sigaralar, radyumlu makyaj malzemeleri, arsenikli giysiler, radyumlu saatler, siyanür içeren kimya setleri, kurşundan oyuncaklar satılmış, sıra uranyumlu oyuncaklara gelmişti. 4 farklı uranyum cevheri içeren kutuda radyasyon ölçen Geiger sayacı, iyonlaştırıcı radyasyon tespiti için bir dedektör ve birkaç radyoaktif parça daha bulunuyordu. Raf ömrü kısa olduğu için yaklaşık 500 dolara satılan bu oyuncağın kaç çocuğu fizikçi yaptığını bilemiyoruz. ABD hükümeti onaylı bu oyuncağın satılmasını teşvik amaçlı olarak uranyum kaynağı bulan çocuklara 10.000 dolarlık ödül de vaat edilmiş.